Elif Elif Elif. Anneciğim sesleri duyuyor musun? anne telefona Bak bak dinle sesi dinle. Elif telefonunu açar mısın? Telefondan mı geliyor o ses? Aa yine telefondan değil. Anneciğim duyuyor musun? Gizemli sihirli bir ses, çok güzel bir ses geliyor. Aa! Bak şimdi dinle. Ne oldu Elif? Telefonumun şarjı bitti anne. Tamam neyse ben hemen babana seslenip geliyorum tamam mı? Murat benim odamdaki zehirli ses. Vakti geldi. Gitme zamanı. Bücür, Bücür de o sese gidiyor. Bücür duyuyor musun sesleri? Zehirli bir ses. Aa, aa dur. Babiş nerede? Dur Murat. Murat neredesin? Murat neredesin? Sesi duyuyor musun? Evet bir ses var. öyle. Böyle zehirli bir ses sanki evet. böyle nasıl diyeyim film gibi efekt gibi. Bak bak. Bücür de, oraya gitti. Bücür. Ses oradan mı geliyor? Ses oradan mı geliyor yoksa? Yok ya oradan gelmiyor Elif. Elif aşağıda. Gel buraya gel. Elif niye odanın kapısını kilitlemiş ki? Neyse gel hadi gel. Aşağı inelim. Bu sesi bulmamız lazım. Elif aşağıda bekliyor. Yürü. Elif. Elif. Ne kadar güzel bir ses Murat. Bu sefer bebek ağlaması değil. Farkında mısın? Evet, değişik bir ses bu ya. Bak dinle. Elif. Böyle sanki bir anda ışıklar yanacak. Böyle ışık parlayacak böyle bir anda. Böyle bir şey çıkacak. Peri çıkacak gibi bir dakika ya. Elif nereye gitti? Elif. Murat telefonu da buraya bırakmış. Elif yok. Murat sesi bulalım ilk önce. Dur Elif Sinem nerede bilmiyorum ama önce sesi bulalım. Elif galiba sesi arıyor. Gel bakalım Murat dışarıdan mı geliyor acaba ses? Murat dışarı bakalım hadi gel. Elif Sinem de sesi arıyor galiba. Geç bakalım. Aa burada bir kedi var. Yok, yok, yok ya değil. bu kedi sesi değil. Dur bakalım bir tane. Nereden geliyor bu ses? Acaba Murat birileri falan mı açtı bu sesi? Ne ya. bileyim komşumuz falan projektörden şey mi film falan mı seyrediyor? Bakalım. Yok Murat kimseler yok. Sen Bak şey ses de uzaklaştı, gördün mü? Tekrar içeriye gireceğiz. Ses evden geliyor, bizim evden geliyor. Hadi gidelim gel. Gel bücür dur bücür. Murat! Bir dakika ya, tabii tabii. Murat gel gel. Elifsinem, Egemen Egemen. Egemen film seyrediyordu. Geliyor, evet oradan geliyor galiba. Dur bakayım. Vakti geldi, vakti geldi, vakti geldi. Şimdi periye dönüşme zamanı. Senden ses geliyor Pario. Burası sen Egemen'in odasına git bir tane Egemen'e bak ses oradan mı geliyor? Ben de aşağı bakacağım tamam mı? Doğru. Dur önce dış kapıdan mı baksam acaba? Hadi sen bir tane bak da gel. Nereden geliyor bu ses? Nereden geliyor? E burası da karanlık. Burada da bir ses falan yok. Nereden geliyor bu ses? Murat! Şey Elif'in odası mı? Müdür de orayı göstermiş. Dur geliyorum yanına hemen. Aşağıda inmedim ama galiba ses burada yakınlaşıyor değil mi? Evet, evet şu da yakınlaşıyor. Dinle bakayım Murat. Gerçekten mi ses buradan geliyor? Bir yana girmiyor, yok bir anda girme dur ben de dinleyeceğim. Baksana ses buradan geliyor. Elif sinem film seyrediyor o zaman ya. 1, iki, 3 deyince açacaksın tamam mı? 1, 2, 3! Aç bakalım. Elif! Eyvah! Yakalandım. Elif sen bir periye dönüşmüşsün evet. anneciğim. Elin aç bakalım sana bir hediyem var. Açtım bakalım. Fokür fokür. Avrupa'ya kadar Aa Murat! Bak bana Aa, hediye getirdi bu peri. Ben de hediye istiyorum. Ben Hadi aşağı ya. inelim gel. Murat, hadi bu periyi alalım, aşağı inelim. Yürü bakalım peri, yürü. Ay, Elif çok güzel bir peri olmuş Murat. Şunun güzelliğine bakar mısın? Elif şöyle bir gel bakayım, gel. Bücür, bücür bize işaret etti senin odanı ya. Dön bakayım, şöyle bir görelim seni. Kanatlar nasıl oynuyor bunun ya? Şuna bak, sen uçabiliyor musun? Ayakkabımı giyelim bakalım. Perinin ayakkabısı var mı? Bakalım, bakalım. Bu perinin ayakkabısı yok. Hadi giyelim. Üç, iki, bir. Ha çok güzel. Evet. Ben de istiyorum bu ayakkabıdan. Seninki içeride. Bana da mı hazırladın? Evet ama seninki topuklu. Benimki topuklu mu? Ay teşekkür ederim peri. Hadi içeriye gidelim. Hadi aşağı inelim yürü. Ya Ay şu kanatlara bak. Murat bu peri sence uçabiliyor mudur? Ya Elif sakın şey uçup ya. gitme anneciğim tamam mı? Ben Elif'in bu haline bayıldım. Şuna bak. Hareket ediyor. Bücürün bakışına bak şaşkın şaşkın bücür. Sen de ister misin? Bir dilek hakkında senin olsun. Anne, Söyle bakalım. Ben atayım mı? Aç ben bakalım. Sessizme. Aa Murat. Aa, Sihir sessizme. sesi değişti. Güzelmiş. Hadi gel bakalım. Güzel peri. Şuna bak. Ben bir perinin annesi oldum. Ama ben de peri olmak istiyorum o zaman. Böyle bir şey mümkün mü? Mare. Elif sen nasıl oldun? Nasıl periye dönüştün? Kim seni periye dönüştürdü? Tabii ki de bücür. Bücür mü? Bücür mü sihirli güçleri var? Evet. Yok ya zannetmiyorum bu zamana kadar niye göstermemiş güçlerini bize? Biri beni periye dönüştürdü ama söylemiyorum. Aa söylemiyor Murat. Söylese ne olur sanki ya. Ama buluştum. Ama peri filmlerinde ben gördüm. Anne peri oluyordu. Kızı da peri oluyordu. Ben niye peri Anne, değilim? Ama bir tanıştığımız biri beni yaptı. Onu İyi tamam o zaman. Dön bakayım arkanı kanatların falan. Gerçek mi ya? Baksana Murat. Gerçek gibi. Wings Club gibi oldu bu kız ya. Elbisesi bursa, falan bursa şahane. Bursa kanatla bak Bakayım. Şimdi. Bak bak şey gördün mü Murat? Gerçek kanat bu. Şey Ay ya. dokunabilir yani miyim? Dur. Ay hayır, hayır, Murat. Kıyasını, Murat. Yok ya çok güzel. Yok tamam dozulmasın. Kanatlarına hiçbir şey olmasın. Murat rengi falan şahane. Evet. Elif'in gözleri e gibi masmavi. Hediyesi kay içerideki evde. Murat sen ne istedin? Bilmiyorum bana herhalde bir araba araba gelir artık şöyle. Sen araba mı istedin? Yani böyle bir şey istedim ben. Peki bu peri'nin arabaya sence sihirli gücü yetecek mi? Ya Kaize'ye gidince görürsün. Şaka yapıyorsunuz değil mi? Yok. Kayseri, Tabii ki de var. hayır. Tamam gidince görürüz. Peri oraya da geleceksin o zaman tamam mı? Her zamanki gibi. Peki nasıl böyle periye şey dönüştü bilmiyorum ama yani. söyle. Dedim, arabada şöyle yuvarlaklar olsun dört tane tamam böyle bir araba. Oo pahalı bir araba istiyor ya peri'nin ona gücü yetmez. Zaten hazırladım. Hazırlamış bile. bile. Tamam. Ya çok güzel teşekkür ederim Peri diye. Bana benim içimde <laughs> Bu peri şimdi kaybolup gidecek başka Ya yok yok gitmesin Elif bir yere gitme sakın. Yarın balon var anneciğim nereye gidiyorsun? Baloya hazırlanmaya gidiyorum ben çünkü. Elif sakın gitme peri gitme. <laughs> Eyvah gitti. Ya gitti nereye gitti, nereye ya? gitti bu kız ya? Ay Abi, bücür de ya. burada. Bücür sen mi verdin buna sihirli güçleri? Bak Biz Elif öyle söyledi. Ya. Bana doğruyu söyle bücür. Murat, odasına çıkıp bakalım mı? Odasında mı acaba? Ya. Yürü gidip bakalım hadi. Oh, eski evime Annem, babam gelecek birazdan. Bunu nereye koymam lazım? Buraya. Oh. Bir daha ses çıkar mı? Elif'in odasına bakacağız. Yürü bakalım Elif hoş, orada hoş, mı? Hoş, hoş. Elif! Elif! Ses de kesildi. Murat, kapı yine kapalı. Aç bakalım. Elif! Sen biraz önce periye dönüşmüştün nasıl evet, düzeldin geri? Perisi ya. Elif lütfen. Anne hani evet, Periye dönüşmüştüm. Periye dönüşmüştün ya? Anne ne perisin diyorsun. Bir dakika bir dakika. Ay, Bu ayakkabılar. Ayakkabılar. Evet, ayakkabılar. Evet gördün mü? Bir dakika. Ay, Ay. Ay. Evet perinin ababusu ve perinin ayakkabıları bunlar. Elifsinin bizde bir şey burada Murat odada bir şey saklıyor gel bulacağız. Sen kesin bir şey saklıyorsun. Ne saklaması ya? Bakalım Murat benim nereden elbise, olsun? Perinin elbisesi. Bu elbise? Kanatları Elif sen şey. nasıl dönüştün çabuk onun formülünü bize ver Murat formülünü bulalım. Vermeyeceğim. Tamam çekil bakayım sen oradan. Formülünü bulalım. Önce. Bunlar boya kalemleri bakalım burada mı? Bence burada bence burada da yok. Murat çekmecede de yok şu kutuların içine bak kesin bir yere sakladı Elif Sinem. Peki burada mı? Yok ya. Burada da yok. Elif nereye sakladın çabuk söyle. Vallahi burada da, ya? da yok. Elif söyler, söyler misin? Murat bir şey aldı kaçıyor. Aldı, Eyvah aldı kaçtı gitti. Galiba peri tozu. Peri tozu Murat peri tozu gördün mü? Ya Elif de beni de dönüştür periye. Peri Elif dönüştür Elif çabuk. Ya bizi de dönüştür ya.